Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayalım. Ocak ayı LGS Ocak ayı örnek sorularıyla birlikteyiz. Sorular uzun, çözümler biraz uzun. Onun için okumaları daha çok size bıraktık. Tercüme ederek soruları çözmeye gayret gösterdik zamandan kazanalım diye. Siz soruları biraz bekletip videoyu durdurup önce bir düzgün, sakin bir şekilde okuyun. Ondan sonra soruların çözümünü izleyin derim. Hadi başlayalım.
İlk sorumuz aşağıda 1'den 100'e kadar olan doğal sayıların yazılı olduğu bir kart verilmiştir. Gördüğünüz gibi 1'den 100'e kadar 1'den 100'e kadar sayıların yazılı olduğu bir kart görüyorsunuz. Serra bu kartta 2'nin pozitif tam sayı kuvvetlerinin yazılı olduğu kareleri sarıya. O zaman sarıya hangileri boyanıyor? Sarı renk için sarıya diyelim, sarı renge. 2'nin pozitif kuvvetleri olan 2, 4, 8, 16, 2'nin 5. kuvveti 32, 2'nin 6. kuvveti 64. Bunlar sarıya boyanıyor. 2'nin 7. kuvveti 128, 100'e kadar olan kartların içerisinde yok. Bir de 3'ün pozitif tam sayı kuvvetlerin yazılı olduğu kareleri de maviye. O zaman şuraya mavileri de yazalım. 3'ün pozitif kuvvetleri 3, 9, 3. kuvvet 27, 4. kuvvet 81. Sarı boyalı kareler kırmızıya boyandığında turuncu. Demek ki sarı boyalı olanlar kırmızıya boyandığında turuncu ve evet 3'ün pozitif tam sayı kuvvetlerin yazılı olduğu kareleri mavi ve tam kare sayıların yazılı olduğu kareleri de kırmızıya. Tam kare olanlar da kırmızıya boyandığına göre şurası kırmızı olacak. Bu kırmızı olacak 16, bir de 64 kırmızı olacak. Kırmızıya boyanacak olanlar, bir de maviler var. Tam kare olanlar kırmızı, tam kare olanlar kırmızı. Şincik sarı boyalı kareler kırmızıya boyandı turuncu. Burada kimler ortaya çıkıyor? Turuncular ortaya çıkıyor. Bir diğerinde ise mavi boyalı karelerde kırmızıya boyandığında morlar ortaya çıkıyor. Kimler mordur? Şu anda bu kırmızıya boyananlar mordur. Şu kırmızıya boyananlar da turuncu oluyor. Peki kaç tane turuncu var? 1, 2, 3. 3 tane turuncu var ve 2 tane de mor var diyoruz. Yani cevabımız Ceyhan'dır.
Sıradaki sorumuz ise dikdörtgenler prizması şeklindeki bir buzdağı var. Bir bilimsel gösterim tanımlaması yapmış. Kutuplar üzerinde keşif uçuşları gerçekleştiren bir ekip dikdörtgenler prizması şeklinde görünümde bir buzdağı keşfetti. Bölgede incelemeler yapan uzmanlar buzdağının uzunluğu 1600 metre, genişliği 1000 metre. Şimdi bunları şu 1000 metreyi şuraya yazabiliriz. 1600 metre dediği şurası 1600. Yükseklikte şu gördüğünüz o da 50 metre kadardır. Bize deniliyor ki bu ve buzdağının görünen kısmının buzdağının %20'sini oluşturduğunu tahmin etmektedir. Bakın buzdağı aslında burada bir kısmı yukarıda ama buzdağının bir kısmı da suyun içindedir deniliyor. Daha sonra bunun da metreküp cinsinden bilimsel gösterimi hangisidir diye bir soru var karşımızda sevgili arkadaşlar. Şimdi ayrıca dikdörtgenler prizması şeklindeki bir şeklin hacmi nasıl bulunuyor? 3 tane ayrıtının çarpımını tanımlamayı zaten burada da yapmış. O vakit ne diyeceğiz? 3 tane ayrıtının çarpımı 1000 çarpı 1600 çarpı bir de 50. Şu 16 ile 5'i çarptığımızda 80, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane de 0 ne yapacağız? Yazacağız. Yani bunu da 8 çarpı 10 üzeri 7 tane 0 olduğu için nedir? Metre küp. Buzdağının görünen kısmıdır bu sadece. Bakın 5, %20'si dediği 20 bölü 100 yani 1 bölü 5'idir. Görünen kısmı bu kadar. O da 1 bölü 5. Yani şöyle bir şey düşünün. Bir şekil düşünün. Bir bölümü yukarıda 8 çarpı 10 üzeri 7'si ama sonuçta bu 5 parçadan oluşuyor. 1, 2, 3, 4, 5. Demek ki tümünü bulmak için 8 çarpı 10 üzeri 7'yi kaçla çarpacağız? 5 ile çarpacağız. O da 40 çarpı 10 üzeri 7. Tabii ki 4 çarpı 10 çarpı 10 üzeri 7 demektir. 4 çarpı 10 üzeri 8. Şimdi bunun ne olmasını istemiş? Bilimsel gösterime uygun olarak gösterilmesini istemiş. Zaten şu 4 sayısı 10 sayısından küçük olduğu için, 10'dan küçük olduğu için buna bilimsel gösterimdir diyebiliriz. Yani 4 çarpı 10 üzeri 8 cevap Ceyhan'dır diyoruz.
Ve sıradaki sorumuz ise bir şifreleme yöntemi var. Alfabemizde 29 tane harf var. Her harfe karşılıklı bir sayısı birden başlamak üzere 29'a kadar bir eşleştirme söz konusu. Olayın özü şu ki sevgili arkadaşlar, birinci harf örneğin birinci harf A'dır. Onun karşılığında eşleştirildiği rakam 1'dir. 1 de karekökün dışına 1 olarak çıkıyor. Demek ki A'nın kodu 1'dir. L harfine baktığımızda Ali ismini burada kodlamış. L harfine baktığımızda 15'i görüyor. Kök 15'in en yakın olduğu tam sayı değeri de 4 olduğu için L'nin kodu da 4'tür diyoruz. 12 İ harfi 12. harf 12'ye karşı geliyor. 12. harf olduğu için 12'yi kök içerisine alarak 12 sayısı şu anda hangi tam kare sayıya yakındır? 9'a mı yoksa 16'ya mı? Gördüğünüz gibi 9'a nedir? Arada 2 sayı var. Burada ise 16'ya gidersek arada 3 tane sayı var. Demek ki 9'a daha yakındır. Onun da kodu 3'tür. Yani 143 oluyor. Şimdi Ahmet isminin kodunu bize soruyor. Arkadaşlar, A'nın eşleştirildiği sayı 1'dir. O vakit 1'i kök içerisine alacağız. Bu zaten 1'e eşittir. Sonra H harfinin karşısında 10 var. Onu da kök içerisine alıyoruz. Kök 9'a daha yakın olduğu için kodu 3'tür. M'ye geldiğimizde M zaten 16 dışarıya 4 çıkıyor. E harfine baktığımızda kök 6, kök 6 kime daha yakındır tam kare sayılardan? 4'e daha yakındır. Demek ki bu da 2 olacak ve T 24'tür. 24'ü de 5'e daha yakın olduğu için 5. O vakit Ahmet isminin kodu 134 25, 134 25, o da Batman'dır. Ve sıradaki sorumuz bir veri grubundaki sayıların toplamının gruptaki terim sayısına bölümüyle elde edilen sayı veri grubunun aritmetik ortalaması denilmiş. Aslında bir aritmetik ortalamanın tanımlanması yapılmış.
Başka ne var? Bir üniversite yemekhanesinde sokak hayvanlarına yönelik bir çalışma söz konusu. Bir yemekhanede çıkan yemek miktarları verilmiş, söylenmiş ve o yemekte artan yemek miktarları ile ilgili bir tablo, bir grafik söz konusu. Bu yemekhanede hafta sonları günlük 500 kilogram, hafta sonları demek ki burada 500 kilogram yemek çıkıyor. Hafta içi ise 1000 kilogram, yani pazartesi 1000, salı 1000, çarşamba 1000, perşembe 1000 ve cuma günü de 1000 kilogram yemek çıkmış deniliyor. Buna göre hangileri doğrudur? Pazartesi günü çıkan yemeklerin %10'u atık yemeğe dönüşmüştür demiş. Pazartesi günü çıkan yemek 1000, atık yemek de 100'dür. Gerçekten 1000'in %10'u 100'dür. 1000'in %10'u bakın 2 0 2 0 10 kere 10 100. Dolayısıyla burası nedir? Doğrudur. O vakit bu cevap olamaz. Bu da cevabımız olamaz. Aslında 2'ye hiç bakmaya da gerek yok. En çok yemek, yine de bakalım. En çok yemek cumartesi günü tüketilmiştir. Hayır, cumartesi günü zaten toplamda çıkan 500'dür. Bir de bunun bir kısmı atıktır. Bu yanlıştır. 2'nin olmaması lazım. Hafta boyunca günlük ortalama atık miktarı 90 kilogram olmuştur deniliyor. Atık miktarları burada sırasıyla bunları toplayalım. Bakın 100, 120, 220, 80 de burada 300. Bu ilk 3 gündür. Daha sonra 60 burada, 140 da burada, 200, 240, 240'ı da yazalım. Bir de pazar günü 120 çıkmış. Bunları toplarsam 6, 660. Ortalamasını bulmak için 7'ye bölmemiz lazım. 9 çarpı 7 63, 30 oluyor. Gördüğünüz gibi 30'un içerisinde 4 çarpı 7 28. Yani ortalaması 94 kilodan biraz daha da fazladır. Bu ise ne demiş? Günlük ortalama atık miktarı 90 kilogram demiş. Oysa biz 94, hatta burada birazcık daha kalanlı bir bölme işlemi. O vakit 3 de yanlıştır. Kim kalıyor? Cevabımız Adana oluyor.
Ve sıradaki sorumuz olasılıkla ilgili bir soru. Asal sayıların tanımlaması yapılmış. Aşağıda kutunun içerisinde 1'den 10'a kadar doğal sayılardan ardışık 4 tanesinin yazılı olduğu 4 kart vardır. Yani şu kutunun içerisinde ardışık 4 tane sayı vardır. Bu sayılar ne olabilir? Mesela 1, 2, 3, 4 olabilir. 2, 3, 4, 5 olabilir. 4, 5, 6, 7 olabilir. Hatta 3, 4, 5, 6 olabilir. Şimdi nasıl bir durum söz konusu? Diyor ki şekildeki gibi 11'den 20'ye kadar olan doğal sayıların da yazılı olduğu kartlar bu kutunun içerisine atılmış. Şimdi zaten 4 tane var. Bunlardan daha farklı dörtler de gelebilir. 4 tane var. 10 tane de buradan geliyor. Toplamda 14 tane kart bunun içerisinde oluyor. Kutudan rastgele çekilen kartın üzerinde yazılı sayının asal sayı olma olasılığı 1 bölü 2'dir diyor. Buna göre bu başlangıçta bu kutunun içindeki kartlarda yazılı en büyük sayı hangisidir? Hani kutunun içerisinde 4 tane sayı vardı ya, en büyüğü hangisidir? Mesela şu dörtlü yazsam en büyüğü 6 olur. Şunu yazsam en büyüğü 7. Şuradakini yazsam en büyüğü 5, en büyüğü 4 olabilir. Daha da farklı durumlar ihtimal dahilindedir. Şimdi kaç tane asal sayı bundan gelmiş? Toplamda 14 tane sayı olacak. Asalı çekeceğiz. 14 tane asal sayı var. Bunun içerisinde 4 burada, 10 da burada, 14 tane olacak. Şimdi buradan kaç tane geliyor? 1, 2, 3, 4. 4 tane zaten şu onlunun içerisinden gelecek. Ve bu oran asal bölü 14, yani asalı çekme olasılığı 1 bölü 2'ymiş. Şimdi 1 bölü 2 olması demek aslında burada 7 tane olması lazım. 7 tane. Peki buradan kaç tane geldi? 4 tane. Zaten bu 10'un içerisinden geldi. Demek ki şu kutunun içinden 3 tane asal gelmesi lazım. Tane asal gelmesi lazım. Peki hangi dörtlülerden 3 tane asal geliyor? Mesela bunu alsam 2 tane geliyor. 3 tane gelmesi gerekiyordu. Şu 2, 3 ve 4, 2, 3, 4, 5'ten oluşan dörtlüyü alsam asal, asal, asal. Peki bir diğerine bakalım. 5 ve 7 asaldır. Bakın 2 tane geldi. Bir sonrakine baksam 3 ve 5 gelecek yine. Hatta 6 ile başlayan 6, 7, 8, 9'u alsam sadece 7 asaldır. 3 tanenin olduğu dörtlü 2, 3, 4, 5'tir. En büyük sayımız da bu durumda hangisi olacak? 5 olacak.
Bir sonraki dersimize kadar mutluluğunuz baki olsun.